Şeytandan Allah'a sığınırım. Ey iman edenler! Benim de düşmanım, sizin de düşmanınız olanları veliler edinmeyin. Siz onlara karşı sevgi yöneltiyorsunuz. Oysa onlar haktan size geleni inkar etmişler. Rabbiniz olan Allah'a inanmanızdan dolayı elçiyi de siz, sizi de sürüp çıkarmışlardır. Eğer siz benim yolumda cihat etmek ve benim rızamı aramak amacıyla çıkmışsanız onlara karşı nasıl hala sevgi gizliyorsunuz? Ben sizin gizlediklerinizi ve açığa vurduklarınızı bilirim. Kim sizden bunu yaparsa artık elbette yolun ortasından şaşırıp sapmış olur.
Maşallah. Maşallah. Ee, kısaca bir şerh et.
Estağfurullah hocam. Allah iman edenlere müminlerden başkasını veliler edinmeyin diyor.
Evet.
Başkalarını, inanmayanları veliler edinmeyin diyor. Onlara karşı da sevgi yöneltmeyin diyor. Çünkü sadece Müslümanlara karşı sevgi yöneltilebilir. Onlar kardeştir.
Şimdi bak, Müslüman olmayanlara karşı da şefkat vardır. Evet. Acıma hissi vardır. Yani Müslüman olmayanlara karşı böyle hani gırtlağını sıkmak, boğmak.
Evet.
Çünkü Müslüman olmayan adam nedir biliyor musun? Potansiyel Müslümandır.
Evet.
Allah diyor, siz de diyor ateş çukurunuzda Allah sizi kurtardı diyor.
Evet. Evet.
Değil mi? Siz de şirk içindeyiz diyor.
Evet hocam. Evet.
Her dinsiz potansiyel Müslümandır.
İnşallah.
Şefkat ve merhametle kurtarmak için azmedeceğiz, gayret edeceğiz.
İnşallah hocam.
Çünkü Allah vermesin. Kurtarmaya çalışan bir süre sonra kendi batabilir. Kurtarmaya çalışan adam bir süre sonra veli haline gelebilir, Müslüman haline gelebilir.
İnşallah hocam.
Potansiyel Müslüman olduğu için şefkat esastır. Allah'ın her yarattığına karşı şefkat duyacağız.
İnşallah.
Korumaya çalışacağız. Yani kurtarmaya çalışacağız. Ya batsın batabildiği kadar demeyiz.
Sizin estağfurullah. İnşallah hocam. Sizin zaten dünya çapında yaptığınız da bu hocam. Aslında Darwinizmi yıkmakla bütün küfre dünya çapında büyük merhamet ve şefkat gösteriyorsunuz inşallah.
Maşallah.
Maşallah.